Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde bütün vergi görevlileriyle günahkarlar İsa'yı dinlemek için ona akın ediyordu. Fariselerle din bilginleri ise, "Bu adam günahkarları kabul ediyor, onlarla birlikte yemek yiyor" diye söyleniyorlardı. Bunun üzerine İsa onlara şu benzetmeyi anlattı. Bir adamın iki oğlu varmış, dedi. Bunlardan küçüğü babasına, "Baba" demiş, "malından payıma düşeni ver bana." Baba da servetini iki oğlu arasında paylaştırmış. Bundan birkaç gün sonra küçük oğul her şeyini toplayıp uzak bir ülkeye gitmiş. Orada sefahat içinde bir yaşam sürerek varını yoğunu çarçur etmiş. Delikanlı her şeyini harcadıktan sonra o ülkede şiddetli bir kıtlık baş göstermiş ve o da yokluk çekmeye başlamış. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girmiş. Adam onu domuz gütmek üzere otaklarına yollamış. Delikanlı domuzların yediği keçiboynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyormuş. Ama hiç kimse ona bir şey vermemiş. Aklı başına gelince şöyle demiş: "Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Kalkıp babamın yanına döneceğim ve ona, 'Baba' diyeceğim, Allah'a ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni işçilerinden biri gibi kabul et." Böylece kalkıp babasının yanına dönmüş. Kendisi daha uzaktayken babası onu görmüş, ona acımış, koşup boynuna sarılmış ve onu öpmüş. Oğlu ona, "Baba" demiş, "Allah'a ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim."
Babası ise kölelerine, "Çabuk en iyi kaftanı getirip ona giydirin" demiş. "Parmağına bir yüzük takın, ayaklarına çarık giydirin. Besili danayı getirip kesin, yiyelim ve eğlenelim. Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu." Böylece eğlenmeye başlamışlar. Babanın büyük oğlu ise tarladaymış. Gelip eve yaklaştığında çalgı ve oyun seslerini duymuş. Uşaklardan birini yanına çağırıp, "Ne oluyor?" diye sormuş. O da ona, "Kardeşin geldi. Baban da ona sağ salim kavuştuğu için besili danayı kesti" demiş. Büyük oğul öfkelenmiş, İçeri girmek istememiş. Babası dışarı çıkıp ona yalvarmış ama o babasına şöyle cevap vermiş: "Bak, bunca yıl senin için köle gibi çalıştım. Hiçbir zaman buyruğundan çıkmadım. Ne var ki sen bana arkadaşlarımla eğlenmeyeyim diye hiçbir zaman bir oğlak bile vermedin. Oysa senin malını fahişelerle yiyen şu oğlun eve dönünce onun için besili danayı kestin." Babası ona, "Oğlum, sen her zaman benim yanımdasın. Neyim varsa senindir" demiş. Ama sevinip eğlenmek gerekiyordu. Çünkü bu kardeşin ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu.
Rab'de sevgili kardeşler, Kilise 4. Paskalya hazırlık devresini, yani 4. Karem gününü Letare, yani sevinç pazarı olarak adlandırılır. Çünkü kilise bizleri Rab İsa'nın günah ve ölüm üzerindeki zaferi olan kutsal Paskalya'nın yakın olduğunu hatırlatmak için bizi sevinmeye davet eder. Ve bunun için bizi coşmaya da davet eder. Bu sevincin nedenini hem giriş nakaratında denildiği gibi, Sevin, Yeruşalem ve sevinsin tüm onu sevenler. Neşelenin yas tutmakta olanlar. Coşun ve mutluluğa doyun onun avutucu bağrında denildiği gibi. Hem de Aziz Luka'nın İncil'inde kaybolan oğul benzetmesinde görebiliriz. İncil'e baktığımızda üç şahıs karşımıza çıkıyor. Baba, büyük oğul ve küçük oğul. Benzetmeden de tahmin edildiği gibi tarla ve çiftlik sahibi varlıklı, mutlu ve bolluk içinde olan bir aileden ibarettir. Çok geçmeden bu hayat küçük oğula sıkıcı gelir ve kendisini tatmin edebilecek hırsıyla farklı bir karar vererek her şeyini toplayıp özellikle kendi payına düşen mirasını alıp çekip gider. Bu durum karşısında babanın olumlu davranışını, cömertliğini ve çocuğunun özgür düşüncesine saygılı yaklaşımını dikkatimizi çekiyor. İncil çocuğun uzak bir ülkeye göç ettiğini vurgular. Mesafe ve coğrafi yönden uzak olabilir. Çünkü artık hayatında yeni bir yenilik, yeni bir değişiklik ister. Kendi isteğini yapmayı, özgür bir şekilde hareket etmeyi, kendi kafasına göre hareket etmeyi arzular. Başlangıçta her şey toz pembe gibi görünebilir. Belki 1, 2 ya da 3 ay. Ama sonra yeniden bir bıkkınlık gelir. Düzensizlik ve en önemlisi içindeki boşluk baş gösterir. Zaman geçtikçe daha da sakılganlık, yaptığı şeylerin kölesi olarak kendini görmesiyle hayata tutunamadığını, bir anlam veremediğini tecrübe eder. Sonunda elinde tüm olanı, parası vesaire tükenip bitince domuz sürüsünü gütmekle basit bir işle ilgilendiğini söyler İncil yazarı. O zaman kendine gelir ve derin bir düşünmeye başlar. Yani kalbinde bir muhakeme yapmaya başlar. Yaptığı özgür seçimin yanlış olduğunu kavrar ve yeniden başlama kararını alır. Hayatında yeni bir sayfa, yeni bir yol, yeni bir başlangıç, özellikle de ruhsal bir yol açar. Böylece çocuk yeniden baba evine geri döner ve babasının derin ve sonsuz sevgisi onu sarar, kucaklar ve yaşanılan sevinçle, yani hayata atılan yeni bir adımla eğlenmeye başlanır.
Bu ruhsal deneyim her birimize sesleniyor sevgili kardeşler. Bizler Tanrı'dan uzaklaştığımızda, tıpkı çocuğun uzak bir ülkeye gittiğini hatırlayarak, her türlü nedenden, gerçekten, hayatın anlamından yoksun oluruz ve içimizde derin bir boşluk oluştururuz. Bu boşluğu da hayatın gelip geçici ve iyi bir Hristiyan olarak yaşamamızı engelleyen birçok şeylerle doldurmaya çalışırız. Bu nedenle hayatta Tanrı olmadan kesinlikle yaşayamayız. Onsuz bir dünya düşünemeyiz. Bu tuzağa ya da ayartmaya düştüğümüzde korkmadan ve tövbe ederek, yani düştüğümüzde yeniden tekrar kalkarak Rab İsa'ya bakalım. O bizi sonsuz sevgisi ve kucaklaması ile merhametli Peder Allah ile barıştıracaktır. Çünkü sadece Mesih İsa Peder Tanrı'nın yüzünü bize tanıtır. Bir düşünelim sevgili kardeşler. Bize karşı hiçbir merhameti olmasaydı tüm hayatımız nasıl olurdu? Tanrı'nın sonsuz merhameti olmasaydı bizler ne olurduk? Rab'de sevgili kardeşler, bu kalem döneminde her zaman bizlere yardım etmektedir Tanrı. Hangi şekilde diye soracak olursak, tabii ki de tövbe, yani itiraf, barışma gizemi ile bize yardım etmektedir. Bizim yeniden ayağa kalkmamızı, yeni bir ruhsal tecrübe yaşamamızı, işlediğimiz günahlardan ciddi bir pişmanlık duyarak onlardan vazgeçmemizi sağlayarak ona yeniden dönme imkanını veriyor. Bize bunu lütfeder. Aynı zamanda bugün Rab'den büyük oğul gibi bencil olmamayı dileyelim. Kendi günahlarımızı fark etmeyip her şeyden emin, küçük kardeşini yargılamaya hazır, affa ve tövbeye ihtiyacı olduğumuzu unuttuğumuzda Rab ruhumuzun gözlerini açsın diye dua edelim. Tüm bunlarla birlikte merhamet annesi olan Meryem'den yardım dileyelim. Merhamet annesi Meryem, bizim için dua et. Dua edelim. Ey Peder, dünyaya gelmiş olan biricik oğlun sayesinde bütün insanları affedip onlara harikulade bir kurtuluş sağladın. Sana yalvarıyoruz. Bütün Hristiyanların yaklaşan Paskalya Bayramı'na gayretli iman ve cömert sevgiyle hazırlanmalarını sağla.
Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.
Amin.
Rab sizinle olsun.
Ve sizin ruhunuzla.
Her şeye kadir ve tek Tanrı olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.
Amin.